Bugün Kırım Haber Ajansı stüdyosunda Ukrayna'dan göç eden kadınların sorunlarını ve yapılabilecek çalışmaları konuşacağız. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Levent Ersin Orallı hocamız sorularımızı yanıtlayacak. Hocam hoş geldiniz.
Beyza Hanım hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz hocam. Biz de teşekkür ederiz. Hocam, yaşanan savaşlar nedeniyle hem günümüzde hem de gelecekte daha fazla gündemimizi meşgul edecek olan göç konusu karşımıza çıkıyor. Tabii ki göç sonucunda etkilenenlerin büyük bir kısmını da kadınlar oluşturuyor. Bilindiği üzere Rusya-Ukrayna arasındaki savaş iki bin yirmi iki Şubat ayından günümüze dek tüm şiddetiyle devam ediyor. Ukrayna'dan göç eden, e, göç edenlerin sayısı on milyonu aşmış durumda. Ben e, direkt konuya girmeden önce göç, mülteci ve sığınmacı kavramlarını irdelemek iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bu kavramları bize kısaca tanımlayabilir misiniz?
Evet. Göç, çağımızın en temel gerçeği. En temel sorunu demiyorum çünkü bu sorun kalemi üzerinden değerlendirilmemeli. Güçlü bir uyum, bir entegrasyon mücadelesi. Dünyayı bundan sonra bekleyen temel unsurlardan bir tanesi. Neden? Şimdi biz savaşlardan, çatışmalardan kaynaklı bir göçü konuşuyoruz ama iklim değişikliğinden kaynaklı yüz milyonlarca insan iki bin elliye kadar yer değiştirmek durumunda kalacak. Biz göçmen kavramını daha ziyade sosyoekonomik sebeplerden kaynaklı olarak iktisadi hayata uyum sağlayamayıp diğer ülkelerde çok daha güçlü bir refah seviyesi arayışından kaynaklı ve irade dahilinde diye değerlendiriyoruz. Ukrayna'da olduğu gibi değil, Filistin'de olduğu gibi değil. Ama diğer taraftan mültecilik kavramı evet bambaşka bir durum. Şu anda kırk milyonluk bir Ukrayna'nın on milyonun üzerinde insanın göç etmesine sebep olan bir savaş gerçeği var. Ve bu çatışma alanlarında insanların yaşamasının mümkün olmadığı, sivil kişilerin kendine nefes almak için, yaşama hakkı için aslında bir arayışta olduğu gerçeğini görüyoruz. İşte bu kişilerin kendi ülkelerinden korunaklı olduklarına inandıkları üçüncü ülkelere yapmış oldukları göç bir mülteciliği doğuruyor. Demek ki göçmen kavramı iradi ve ekonomik kaygılarla ortaya çıkarken, örneğin Türkiye'den Almanya'ya göç gibi, Türkiye'den Almanya'ya dönüp göçe baktığımız zaman burada iradi olduğunu, ekonomik sebeplerle olduğunu görüyorsunuz. Son dönemde ülkemizden bir beyin göçü de var. Bunlar göçmen. Fakat mültecilik dediğimiz zaman ırk, dil, din, cinsiyet ya da mezhebinden kaynaklı olarak mevcutta yaşadığı ülkede büyük bir zulüm gören, bir korkuyla karşı karşıya kalan ya da kalma ihtimali olan insanların başka güvenli bir ülkeye sığınma talebi. Mültecilik kavramı da burada devreye giriyor. Bir mülteciler sözleşmesi var. Eğer bir devlet o kişilere sığınma hakkı vermiş ve uluslararası korumaya almışsa onlar artık mültecidir. Ama diğer taraftan sığınma arayan insanlar var. Bunların durumu ise mülteci olma noktasına talepte bulunmuşlar.
Cevap bekliyorlar. Demek ki göçmen başka bir şey, mülteci başka bir şey, sığınmacı başka bir şey. Türkiye'nin zaman zaman Orta Doğu coğrafyasından karşı karşıya kaldığı mevzu olan o misafir dediğimiz sonradan kavramı uluslararası koruma statüsü olarak şekillendirdiğimiz ve geçici koruma diye yeni bir tabir verdiğimiz durum ise bambaşka. Konumuzla neden alakalı? Aynısı Ukrayna için geçerli. Türkiye'nin Suriyelilere verdiği geçici koruma statüsü şu anda Avrupalı devletler tarafından Ukraynalılara veriliyor. Yani size mülteci demiyorlar, sığınmacı demiyorlar, göçmen demiyorlar, geçici koruma. Ki bu ne demek? Ukrayna-Rusya savaşı bittiğinde, Rusya'nın saldırıları son bulduğunda, Ukrayna güvenilir bir liman haline geldiğinde, Odessa'sından Kırım'ına kadar, ve Kiev'ine kadar, Lviv'ine kadar bu kişilerin tekrar oraya dönmesi planlanıyor. Bunun için de Avrupalı devletlerin hukuki, siyasi ve daha önemlisi ekonomik tedbirler aldığını görüyoruz. Demek ki bu statü geçici koruma statüsü.
Teşekkür ederim hocam. Yavaş yavaş konumuza girebiliriz. Ukrayna'dan göç eden kadınlar ile ilgili elimizde veriler mevcut mudur? Göç süreçlerinde kadınların karşı karşıya kaldığı sorunlar nelerdir?
Çatışma demek kadın, savaş demek kadın, göç demek kadın. Kadınların yaşadığı sorunlar bunlar aslında. Ya oğlunu kaybediyor ya kızını kaybediyor, ya sevdiğini kaybediyor, eşini kaybediyor, ya annesini ya babasını kaybediyor kadın. Döndüğünde cepheden çocuğunun dönmediğini, babasının dönmediği gerçeğini gören kadın. Ve bu savaşların tamamı, Birinci Dünya Savaşı da böyleydi, İkinci Dünya Savaşı da böyleydi. Rusya-Ukrayna çatışması da böyle. Aşağı tarafta İsrail meselesinde Gazze şeridindeki kadınların durumu da böyle. Gözyaşı döken kadın, buruk bir zaman zaman sevinç yaşayan ama hüznün altında bunu gizlemek zorunda kalan, güçlü olmak zorunda kalan, anne olmak zorunda kalan kadın. O bakımdan kadınların savaşı aslında. Çünkü Rusya'daki de anne, Ukrayna'daki de anne. Çok muhtemel Filistin'de Gazze şeridinde hayatını kaybeden bir sivilin de annesi ama aynı zamanda İsrail'de kendisinden bağımsız bir savaşta oğlunu kaybeden Musevi de bir anne. O bakımdan annenin sorununu, kadının sorununu anlamak, bana sorarsanız bu savaşların, çatışmaların son bulması için gerekli olan bütün argümanları bütün dünyaya verecektir diye düşünüyorum. Milyonlarca kadın ki Ukrayna'daki iç göç ve Ukrayna'nın dışına göç eden kadın sayısının altı milyona yakın olduğu değerlendiriliyor. Bunların içinde kız çocukları da var, onların anneleri de var. Cephede savaşmak zorunda olan Ukraynalı'nın teyzesi de var, halası da var. Her birine baktığımız zaman bu sayı oldukça kritik bir sayı. Çünkü yarın Ukrayna'da istikrar sağlandığı zaman acaba bu kadınların tekrar hepsini Ukrayna'ya getirebilecek miyiz?
Şu anda içinde bulundukları iki yıllık periyottaki o sosyal yaşam seviyesiyle Ukrayna'ya döndükleri zaman ortaya çıkan yıkım arasındaki o eşitsizliği, orantısızlığı kapatabilecek miyiz? Bu anneler, bu kadınlar şimdi doğan çocuklarına mecburen başka bir dilde eğitim aldırmak durumunda kalıyor. Polonya'ya gittiyse Lehçe öğreniyor. Macaristan'a gittiyse Macarca öğreniyor. Türkiye'de ise bu anne, bu kadın çocukları Türkçe ilkokula, ortaokula, liseye gidiyorlar. Ve bu çocukların şüphesiz nesilden nesile biriken bir kültürü aktarabilmeleri için en önemli etnidir. Kadın. Çünkü kadın olmadığı zaman kültür yayılmaz. Kadın olmadığı zaman kadının kılığı, kıyafeti, yediği, içtiği, evde yaptığı yemek tarzı bir sonraki nesle geçmezse Ukraynalılık olgusu, Kırımlı Türk olgusu yayılmaz. İşte bundan kaynaklı olarak kadın kritik bir pozisyonda ve en çok zararı gören de kadın. Sayının altı altı buçuk milyon olduğunu değerlendirirseniz göç etmek durumunda kalanların neredeyse yüzde altmış beşinin sivil ve savunmasız kadınlar olduğu gerçeğini bir kere daha parmak basmış oluruz diye düşünüyorum.
Hocam teşekkür ederim. Ee, yavaş yavaş çözümlerimize geçelim. Ee, Rusya-Ukrayna savaşından etkilenenlerin korunmasında Ukrayna'dan kaçan mültecilerin ihtiyaçlarına cevap vermenin yanı sıra ülkede kalan insanlara yardım etmek için Barış için Sosyal Hizmet Ağı kurulmuştu. Ee, bize bu ağdan ve bugüne kadarki faaliyetlerinden bahsedebilir misiniz?
Evet, baktığımız zaman savaş, çatışma dönemi aslında iki bin on dörtten beri alınabilir. Yani Kırım'ın işgal sürecinden, Ukrayna'nın doğu kentlerinin işgal sürecine kadar baktığımız zaman uzun yıllardan beri var olan ağır ve zorlu bir mücadele devam ediyor. Ve bu mücadelenin içerisinde Ukrayna'dan göç etmek durumunda kalan, mültecilik talep eden, geçici koruma statüsü isteyen, vatansız kalma riskiyle karşı karşıya kalan insanlar, Ukrayna'da var olan kişilerin, yani onların kültürünü yaşatmaya devam eden, bayrağını dalgalandırmaya devam eden kişilerin ayakta kalabilmesi için bir, bir defa moral motivasyon bağlamında ayakta kalması için, iki, değerler silsilesi bağlamında tutunabilmeleri için, üç, gıda, ilaç bağlamında bir şekilde o yaşamın kıyısında kalmamaları adına çok önemli bir sosyal inisiyatifi hayata geçirmiş vaziyette. Bu periyot içerisinde Ukrayna'da yaşayan insanların Ukrayna dışındaki kendi vatandaşlarından çok büyük beklentileri olduğu gerçeğinin farkındayız. Çünkü Ukrayna'da Kiev'dekiler, Odessa'dakiler, Lviv'dekiler, Kırım'daki insanlar haliyle hem durumlarının enformasyon bağlamında yurt dışına aktarılması için Batı dünyasında, Doğu dünyasında mazlumların içinde bulunduğu pozisyonu daha iyi aktarabilmek için bir bilgi dağarcığını haliyle bu sosyal ağlar vasıtasıyla ortaya koyuyor, oluşturuyor ve bu bağlamda güç katıyorlar. Ama diğer taraftan da çok daha önemlisi var. Beklentileri var. Bu beklentiler sadece silah değil, Mühimmat değil, erzak değil, aynı zamanda yaşama tutunmaya dair yarınki nesillere aktarmayı planladıkları anılarıyla ilgili beklentiler. Ben bu sosyal ağ sürecinin, sivil toplum üzerinden yürüyen bu kabiliyetin, bu bağıntının oldukça kıymetli olduğu kanaatindeyim. Ve bu kıymet sadece bu coğrafyaya has bir durum değil. Dünyanın birçok ülkesinden, birçok farklı ırktan, farklı kökenden, mezhepten, meşrepten insanın Ukrayna'da olup bitenlerle ilgili duyarsız kalmadığı ve güçlü bir sivil inisiyatifin içerisinde yer almak adına da önemli bir yol haritası oluşturduğunu düşünüyorum. Ve bu ve benzeri durumların çatışmaları önlemek için belki de bizim temel dayanak noktamız haline geleceğine sonsuz da bir inanç besliyorum aslında.
Hocam tam e, bu çözümü daha çok çeşitlendirmek adına şöyle bir soru soracağım. E, Göç İdaresi Başkanlığı'nın geçen yılki verilerine göre Türkiye'de yüz kırk beş bin Ukraynalı mülteci var. Göç İdaresi Başkanlığı sitesine dün baktım hatta. Şunu gördüm. Türkiye'den uluslararası koruma talep eden ikinci ülke Ukrayna. E, Buradan yola çıkarak Türkiye'nin göç politikası bağlamında Ukraynalı sığınmacıların sorunlarına ne gibi çözümler getirilebilir? Bu inisiyatifleri de göz önüne alarak nasıl değerlendirme yapabiliriz?
Göç politikalarının bir bakanlığa dönüşmesinin vaktinin geldiğini düşünüyorum. Yurt dışı Türkler olabilir, Göç Bakanlığı olabilir, bir Diaspora Bakanlığı olabilir. Çünkü yurt dışındaki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı sayısı neredeyse beş milyon. Daha öncesinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını almış ve çıkma hakkını kullanmışlara katarsanız bu sayı altı milyon. Yurt dışından Türkiye'ye gelen Ukraynalılarda olduğu gibi, Suriyelilerde olduğu gibi, Afgan, Iraklarda olduğu gibi bu sayıların da hiç azımsanamayacak olduğu gerçeğinin farkındayız. Resmi verilere göre dört milyon civarında Suriyeli var. Bunun yanında Orta Doğu'nun diğer ülkelerinden Türkiye'ye gelen sayıları bir milyona bulan insanlar. Afrika'dan Türkiye'ye gelen, artık Türkiye kaynak ülke olmayı aştı. Hedef ülke haline geldi. Sosyoekonomik seviyesi etrafındaki coğrafyayla kıyaslandığı zaman insan hakları ölçütleri, demokrasiyle bağdaşmış olan o güçlü korelasyonu diğer ülkelerle kıyaslandığı zaman Türkiye'yi öne çıkarıyor. Tabii bu öne çıkma beraberinde Rusya-Ukrayna savaşında olduğu gibi Ukraynalı mazlumların da sivillerin de Türkiye'yi bir hedef olarak rota seçmesi gerçeğini doğurdu. Sayıları minimum yüz elli bini bulduğunu tahmin ettiğimiz resmi veriler üzerinden sizin beyan ettiğiniz rakamlar Türkiye'de Antalya, Mersin, Muğla, İzmir ve o coğrafyanın içerisinde artık bir unsur haline geldi. Biz Göç Başkanlığı kurduğumuz zaman temel dinamiklerden biri şuydu. Türkiye'nin içindeki İç göçü nasıl önleyebiliriz? Geri dönüşleri nasıl sağlayabiliriz? İstanbul'u, Ankara'yı, Bursa'yı, İzmir'i, Adana'yı nasıl tekrar geldikleri şehirlere yönlendirebiliriz? İnsanlar doğduğu yerde nasıl doyabilir? Tam bu politikalar ilgilenirken Suriye göçü, Rusya-Ukrayna savaşı ve yepyeni bir süreç. Türkiye'de takriben yedi milyon civarında yabancı var. Ve bunlarla alakalı olarak da Türkiye çok açık bir inisiyatif üstlenmiş vaziyette. Mülteciler var, vatansızlar var, sığınmacılar var, mülteci sıfatını almayı bekleyenler ve geçici koruma statüsündekiler var. Ukrayna'nın durumuna Türkiye savaşın ilk gününden beri açık bir şekilde destek verdi. Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, Kırım'ın anayasayla güvence altına alınmış hukuki statüsü, orada yaşayan Türk soylu kişilerin varlığını sürdürmeye ilişkin girişimleri hem ekonomik anlamda hem toprak bütünlüğü bağlamında hem SİHA'larla, İHA'larla sahada olmanın ne kadar önemli olduğu hem de aynı zamanda Rusya'nın o bölgede an itibariyle toprak bütünlüğünü bozan, işgal yapan bir ülke olduğuna dair vermiş olduğumuz hukuki destek Antalya'daki diplomasi forumunda, Ankara'daki diplomatik girişimlerde ve İstanbul'da iki ülkenin en sıcak temas ettiği diplomasi zirvesiyle bana sorarsanız çok anlamlı hale gelmişti. Fakat belli ki Batı dünyasının başka hesapları var. Bu savaş üzerinden bir ülkenin nüfusunun dörtte birinin o ülkeden ayrılmış olmasını önemsemeyecek kadar da kapitalist, emperyalist düşüncelerle Ukrayna halkı üzerinde maalesef bir edilgen durum yaratmaya gayret ediyorlar. Türkiye, Türkiye'deki Ukraynalılara, Türkiye'deki Kırım Türklerine sonuna kadar sahip çıkmaya devam ederken aynı zamanda bu kişilerin ülkelerine geri dönüşüyle ilintili çatışma bittikten sonra çeşitli organizasyonlar geliştiriyor. Ukraynalıların kültürel dinamiklerini yitirmemeleri adına birbiriyle görüşebilecekleri sivil platformlar oluşturmasında derneklerle, vakıflarla çok ön açıcı bir rol üstleniyor. Bu bağlamda ben Göç Başkanlığı'nı tebrik ediyorum. Göç Başkanlığı içerisinde uyum ile ilgili Genel Müdürlük ve sivil toplumla ilintili daire başkanlığının ise özellikle bu konularla ilgili almış olduğu inisiyatifin belki de diğer birçok devletteki ilgili birimlere örnek teşkil edebileceğini düşünüyorum.
Hocam çok güzel bir noktaya değindiniz. Diğer devletlere de örnek teşkil edebilir dediniz. Göç sonrası süreçte kadınların bir noktada hayata kazandırılması amacıyla yapılan çalışmalar şu an var mıdır? Bu konuda S T K'lar, devletler ve uluslararası örgütlere düşen rol nedir? Çünkü büyük bir savaşın ortasından çıkıp göç ediyor bu insanlar ve mülteci, sığınmacı konumundalar ve yeniden bir hayata tutunmaları gerekiyor. Yani bunlar üzerine nasıl bir değerlendirme yapabilirsiniz bu soru bağlamında?
Kadınların bir defa ekonomik anlamda hayata tutunmasının temel rolü artık bu savaşların ve çatışmaların ortadan kalkmasını sağlamak. Şüphesiz Türkiye, Rusya ile Ukrayna arasındaki bu çatışma sürecine bir an evvel ateşkesin sağlanması ve barış görüşmelerinin başlaması adına oldukça güçlü diplomatik girişimlerde bulundu.
Bu girişimler içerisinde bir sivil koridorun açılması, bunun yanında bir sığınma koridorunun açılması, esir takasının, rehine takasının gerçekleşmesi, karşılıklı defin süreçlerinin yaşanması ve tahıl koridoruyla beraber aslında bir diyalog kapısı sonuna kadar açılmıştı, aralanmıştı. Ve bunlar en çok umut duyanlar da kadınlardı. Çünkü kadın tekrar yurduna, yuvasına, evine geri dönmek için kalbi pır pır çarpandır. Çocuğuyla beraber, eşiyle beraber yeniden birlikte bir aile kurabilmek için her gün muhakkak suretle sabahın ilk ışığından itibaren dua edendir. Ve biz Türkiye açısından bakıldığı zaman bu kadınların en azından mesleki anlamda belirli bir birikime sahip olması için meslek edindirme, Türkiye'de yaşadıkları süre zarfında bir entegrasyon sorunu yaşamamaları için uyum üzerinden dil öğrenme noktasında çok önemli eğitimler vermeye devam ediyoruz. Ama en önemlisi şu galiba, Anadolu ve Türk dünyası hiçbir dönem bir kişinin yabancı olmasından, ten renginden, saç renginden, göz renginden kaynaklı olarak bir ayrımcılığa o kişiyi tabi tutmamıştır. Belki de Ukrayna'dan göç etmek zorunda olan kadınların, Suriye'den, Filistin'den, Irak'tan, İran'dan göç etmek zorunda olan kadınların en büyük kazanımı Türkiye'de kendini asla yabancı hissetmemesi noktasındadır. Türkiye bu kişilere çalışma izni vererek, oturma izni vererek, geçici koruma bağlamında güçlü bir hukuki güvence sağlayarak sizin savaş bitinceye kadar yeriniz, eviniz, ülkeniz, yurdunuz buradır mesajını verdi. Ve bana gelen kişilerin kendisini güvende hissedeceğinin garantör devletiyiz dedi. İşte bu bağlamda hem valilikler üzerinden, kaymakamlıklar üzerinden ve bakanlıklar üzerinden yürüyen Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın gerçekleştirmiş olduğu onlarca proje var. Ve özellikle okul çağındaki kız çocuklarının tamamına yakınının okullaştığı, üniversite çağındaki kız çocuklarının da aynı şekilde tamamına yakınının burslu şekilde Türkiye'de devlet üniversitelerinde okuduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu kişilerin hayatta tutunabilmeleri, savaş bittikten sonra Ukrayna'da meslek sahibi olabilmeleri ve yeniden yapım sürecinde belki de başrolü üstlenebilmeleri adına Türkiye taşın altına sadece elini değil, bedenini, yüreğini koymuş vaziyette. Umut ediyorum Batı dünyasının diğer devletleri de o planlı samimiyetsizlikten bir an evvel vazgeçerler ve Ukrayna'nın yeniden inşası ve imarı noktasında rol üstlenmeyi akıl ederler.
Hocam benim sorularım bu kadardı. Ee, çok teşekkür ederim. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da alabilirim.
Uluslararası göç çatışmalardan kaynağını alacak şekilde şu anda baş edilmesi mümkün olmayan bir noktaya geldi. Bizim bütün dünya için temel temennimiz bölgesel ve küresel istikrar. Önce kalıcı ateşkesler, ardından da tüm dünyada barış. Benim de dileğim böyle olsun.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum değerli davetiniz için.
Bugün Kırım Haber Ajansı stüdyosunda Ukraynalı kadınların yaşadıkları sorunları ve üzerine yapılabilecek çalışmaları konuştuk. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Levent Ersin Orallı hocamıza tekrardan teşekkür ederiz. Elinize dilinize sağlık hocam.
Ben teşekkür ediyorum.